Ya baba bırak, yatmak istemiyorum. Ben de kaçacağım kaçacağım. Aa oğlum hayır. Gel buraya. Hadi yatacağız. Ha ha. Ha. Hadi oğlum. Hadi. Of bana ne bana ne bana ne. Hadi oğlum. Bir şey olmaz, hadi yat. Hadi bakalım. Ben de geçiyorum. Bana ne bana ne bana ne. Oğlum hadi yat. Bak vanilya da yattı. Neyse ben şurada bekleyeyim. Nerede şu? Ay, burada değil. Şurada. Heh. Bakayım. Aa, ne olmuş şuna? İnanmıyorum. İnanmıyorum. Aa. Ya çok güzel. Bir gün ben de bunu yapacağım. Bir dakika bir dakika. Ya inşallah annem gelip de uyuma vakti demez. Allah'ım ne oluyor ne oluyor? Ne oluyor Allah'ım ya? Anneciğim. Ay anne gelme, git git. Ne oldu kızım, neden? Anne uyuma vakti değil değil mi? Evet uyuma vakti. Hadi ver bakalım. Ya anne bana ne bana ne bana ne bana ne? Aa bak Doruk da uyudu. Ya bana ne istemiyorum. Sen zamanı geri alalım. Tamam zamanı geri alalım. Sana fıtı fıtı git, fıtı fıtı gelme. Vallahi buraya diyeceğim ki anneler uyku zamanına gelemez yazdıracağım. Aa kızım hadi. Her zaman uyuyoruz. Bugün de uyuyacağız. Hadi bakalım. Ya bana ne bana ne ben uyumayacağım. Ben uyumayacağım. Uyumayacağım ben uyumayacağım. Doruk kalk. Ya ne oldu? Ya, ben yapmak istemiyorum. Ya zaten geceki, geceki planı bilmiyor musun? Yapacağız ya. Hadi uyu. Ama şimdi yatmak istiyormuş gibi gideyim. Hadi sen de yat. Tamam anne yatacağım ben yatacağım. İyi hadi bakalım kızım. Şunu söndüreyim. İyi söndü söndü. Söndü. Neyse bye bye. Hadi. Anne ya. Neyse ya. Ay. Mete hala yapmıyor. Ne olmuş? Bak bak habere bak. Aa. Ne olmuş? Neyse hadi yarın izleriz. Hadi yatalım yatalım. Neyse. Annemler gitti mi? Hemen gitmiş. Dur Doruk'u kaldırayım. Doruk. Doruk. Uyan Doruk. Ya ne oldu? Hani hiç plan yapacaktık ya, bak ezan da okunuyor. Uf, iyi tamam. Bak ezan okunuyor zaten. Hadi gel. Biraz kısık okunuyor galiba. Hadi gel benim burada oturalım. Dur vanilyayı alacağım ben.
Tamam bekle, ben alıp geliyorum. Tamam. Vanilya. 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 Sus sus sus. Tabii sus. Getirdim ama çok konuştu. Bir havladın da neyse. Dur bekle, ben benimkini alayım. Şunu. Ha. Çok güzel. Bak ben sana bunu gösterecektim. Şey var, e, tatlı tarifi. Ya ezan beni biraz korkuttu. Aa, ezandan mı korkuttun? Tüh. Yallah cehennem. Ne diyorsun? Tövbe et ya. Neyse hadi. Ne diyorsun onu ya? Ha, canı çekmiş. Bence de çok güzel. Aa, çok güzel. Hmm, ballı ballı. Evet çok güzel. Bir dakika bir dakika ne oluyor? Aa, ne oldu? Ne oldu ya? Ne oldu? Ya şarjı bitti. Benimki var. Benimkinden izleyelim. Ne? E, kim alacak? Ben alayım. Sen şimdi çıt yaparsın. Neyse. Hadi bakalım. Ay hakikaten ezan da beni korkuttu ya. Neyse. Hangisini alayım? Bunu alayım. Bunu alayım. Şunu alayım. Şöyle. Heh. Gidelim bakalım. Şunu da aldım. Hı. Getirdim üçünü de. Üçüne bakalım. İyi tamam. İlk önce şu kurbağadan. Oyun oynayalım mı? Vanilya da oynar. Aa, oynarım diyor. Ben bunu alıyorum. Tamam. Tamam o zaman hadi açalım. Tamam. Bunu oynuyorum ben. Heh, girip dur. Bekle biz de girelim. Ha, ben de giydim. Vanilya dur sen de giy. Sen de bulutuyor. Vanilya da oynuyor. Vanilya. Heh. Ya çekilsene biraz Doruk. Ya ne yapayım? Koluma çarpma. Ya. Hi, hi. Ah. Bir dakika ne oluyor? Ne oldu? Benimki de bir şey oluyor.
Bir şey oluyor. Ne oluyor? Virüs kaptı galiba. Hareket ediyor. Bu ne? Kapat şunu, kapat kapat. Kapatmıyor. Ne oluyor arkadaş? Ay bir şey oluyor. Aa, bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Ah, virüs kaptı. Bence virüs kaptı ya. Aç şunu, aç şunu, aç. Ya boş ver şunu ya. Burada kalsın ay. Bir şey diyeceğim. Şey. Ne oldu? Ay bir şeyler geliyor. Bir sesler geliyor ama. Ne bileyim. Şey. Ley, doyum ley. Benim çişim geldi. Aşağı insek. Ne? Ne? Ya sen ne diyorsun? Hay senin çişine başlarım ha. Ya ne yapayım? Senin çişine ya. Hadi biraz çabuk ol. Ya tamam ya. Hadi sen de gel. Hadi hızlı ol. Ya tamam ya. Ay. Ay senin çişine ben aşağı inmem. İnemem. Ya ne yapayım burada, altıma mı yapayım? Gel bak önce tuvalet var orada. Ya bana ne, hadi gideceğiz. Ya of. Geldik ya. Hay senin çişine ya. Çişine çişine ya. Ya tamam. Aa. Orayı da açmışız. Neyse bir şey olmaz, kapatalım. Ay kapının için çok karanlık oldu. Hadi koş koş, bekle. Bekle burada. Of tamam ya. Ay. Hay senin çişine ya. Neyse Vanilya dur. Sessiz ol. Ben acıktım ya. Dur yanımıza bir şey alalım. Bir şey yiyeyim ben de. Ama Vanilya acıktın mı? Tamam ya Vanilya. Ama yayı da açtık. Burada bir şey yok ki. Üzüm alayım ikimize. Üzüm yeyiz. Vanilya sen de niye? Ay Vanilya dur. Ha. Doydun mu? Tamam. Heh, tamam. Fış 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 fış. Ne diyorum ben ya? Neyse. Allah kapatamadım. Aa.
Adım neyse ya, gideyim. Melek şu ne yapıyorsun? Ee, üzüm almıştım. Ay sen üzüm. İyi tamam. Ben yiyeyim. Nom nom nom. Bunu ye, gel buraya. Evet. Ay çok karanlık oldu. Koş. Koş koş ya. Neyse. Heh, geldik ya. Ya! Ne bıraktın ya? Neyse ya. Gel gidelim. Ay dışarıdan da kuş sesleri geliyor ya. Neyse. Gel şuraya. Şey diyeceğim ya. Uf, yeterim artık. Benim çok uykum geldi. Ne yatması ya? Ya yatalım dedim ya. Dur şu yastıkları kaldıralım. Ha kaldırdık. Ya yatalım bence. Ya sonuçta yarın da şey gideceğiz. Ya nereye gidecek? Şunları koydum ya. Yarın da sonuçta hastaneye gideceğiz ya. Ya sen gideceksin, ben gitmeyeceğim. Neyse hadi yatalım o zaman. Ya yatmayalım ya. Biraz oyun oynayalım. Of iyi tamam. Ben şunu alayım. Bunlarla oynayalım. Bak şimdi bu, bu komşuya gelmiş falan. Merhaba. Merhaba. Ee, ben bu elbiselere bakmaya gelmiştim de ne kadar? Tam olarak şunların hepsi, yani şu ne kadar? O elli T L. Oo, peki şu? Hmm, o da yirmi T L. Tamam ben şunu alacağım. Hmm, bu size olur mu? Olur olur. Tamam buyurun buyurun. Ay şekerim ne haber? İyi valla şekerim. Valla iyi ya. İyi iyi. Neyse hadi bay bay. İyi oynadın mı? Fena değildi. Neyse hadi artık yatalım mı? Sen de ne yatmacısın ya? Ver bir video izleyelim. Gel story izleyelim. Short izleyelim. Aa, yangın mı çıkmış? Aa. Ay, çok komik. Hı hı. Ya yerim yazık. Sokakta kalmış. Al şu.
Ya. Iy, püh, rezillik. Oha, o kadar acıyı nasıl yedin? Vallahi bilmiyorum. Lan gerizekalı. Çocuklara vurmuş. Ay işte köpeklere vurmuş ya. Salak. Ver şunu. Tüh. Aa, dur bakayım. Saat üçe, ay saat dörde geliyor. Ne? Ye koy kaydık. Ye koy. Ye koy. Ne ye koy ya? Dünyanın yani bir gün uykusuz kalmadık ya, neyse. Hadi yatalım. Uf, iyi tamam ya, benim de uykum geldi. <gasps> İyi hadi sen yat. Hadi dur sen kokarsın. Neyse. Ben de gidiyorum. Niye dur seni götüreyim. Gel Vanilya. Gel. Ay koş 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 koş. Hadi.